Büyükşehir Belediyesi personeli Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi ile birlikte Döşemealtı Afetlerde Sağlık Hizmetleri ve UMKE biriminde tıbbi ve aromatik bitkilerin dikimini gerçekleştirdi.
UMKE çalışanlarından bize bahçelerindeki meyve ağaçlarının budanması ve tıbbi aromatik bitkilerden destek sağlamamız konusunda bir yazı geldi. Budama ve aşılama ekibi arkadaşlarımız daha öncesinden gelip bahçelerindeki mevcut ağaçları budadılar. Defne, kekik, adaçayı, zahter gibi bitkilerden onlara böyle küçük bir yaşam alanı oluşturduk. Zevkli bir çalışma oldu. Onlar da çok severek yaptılar.
Belediyemizle de çeşitli sebeplerle görüşmelerimiz oluyordu. Onlarla bu münasebetlerimiz sırasında işte bahçemize böyle bir koku bahçesi gibi bir şey, aromatik bitkiler yapılabilir mi diye bir görüşmemiz olmuştu. Onlar da sağ olsunlar bizi kırmadılar. Bugün geldiler. Bu emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.